Merhaba, Bilgi Yuvası'na hoş geldiniz. Bilgi yolculuğuna başlayalım. Güneş sistemi, merkezinde bulunan Güneş ile birlikte bir dizi gezegen, uydu, asteroid ve kuyruklu yıldızdan oluşur. İşte bu gizemlerden bazıları. Dünya, yaşamı barındıran tek gezegen olarak bilinen Dünya, suyun hem katı hem sıvı hem de gaz halinde bulunabildiği eşsiz bir yerdir. Mars, kızıl gezegen olarak da bilinen Mars, buzul bölgeler, volkanlar ve eski nehir yatakları gibi çeşitli jeolojik yapıları barındırır. Mars'ta geçmişte su bulunduğuna dair kanıtlar vardır. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter, büyük kızıl leke gibi dev fırtınalarla tanınır. Ayrıca sayısız uydusu ile kendi mini bir sistem gibi davranır. Her biri kendine has özelliklere ve sırlara sahip olan bu gök cisimleri uzayın derinliklerindeki karmaşık ve büyüleyici dünyamızın bir parçasıdır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.